Güzel çıkar abi. Ne varmış burada abi? Yok, ne? Bilmem. Bakacağız. Bakacağız bakalım nasıl olmuş.
Gel değil mi?
Kim geliyor?
Keser, keser, keser.
Başkanım.
Dua yapalım ondan sonra.
Evet, değerli kardeşim İbrahim Arıkan'ın aylardır uğraştığı iş yerinin bugün açılışını yapacağız. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Allah hayırlı kazançlar nasip etsin kardeşim.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ey arştan ayet ayet Kur'an indiren, Habibini alemlere rahmet olarak gönderen, bizleri imanla İslam'la müşerref kılan Yüce Rabbimiz, sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu cuma vaktinde ellerimizi sana açtık, sana dua ediyoruz. Sen Rahmansın, sen Rahimsin, sen Gafursun, en güzel isimler sana aittir. Sana senin en güzel isimlerinle dua ediyoruz, dualarımıza icabet eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bir kardeşimizin iş yeri açılışı için bir araya toplandık. Açmış olduğu bu iş yerini hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Bereketli kazançlar nasip eyle ya Rabbi. Hayırlı müşteriler kendisine nasip eyle ya Rabbi. Vatana, millete, devlete, memlekete hayırlı olmasını nasip eyle ya Rabbi. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Esselatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Esselatu ve selamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun ala cemi'il enbiyai vel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Evet. Vedat Bey var. Vedat Bey.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Çok teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun.
Güzel kızlar çekelim.
Evet, hoş geldiniz. Siz nereden geldiniz?
Efendim biz Balıkesir'den geldik.
Balıkesir'den. Sizin akrabanın yeri mi burası?
Tanımıyorum ben zaten ama tesadüf geldim.
Nasıl? Güzel yapmış mı?
Güzel yapmış. Burası Müzik olması lazım. Canlı müzik.
Canlı müzik. Tamam söyleyelim. Canlı müzik yapsın.
Söyledim söyledim.
Tamam. Şu anda beğendiniz mi burasını?
Gayet güzel, beğendik.
Ne yapacak burada?
Burada bilmiyorum ne yapacak. Canlı müzik yapacak. Bize sizi davet edeceğiz.
Oynayacağız mı?
Oynayamam ben ya.
Mudurnu çifte tellisi falan.
Ha, onu oynarım lan. Onu oynarım.
İyi, tamam.
<laughs>
Tamam bakalım. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Evet kızlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neymiş burası?
Kafe.
Kafe mi yapıldı? Kim yapmış?
Dayı.
Deden mi?
Dayı.
He, dayın. He, tamam. Dayın kim?
İbrahim.
Ne yapacakmış burada?
Bilmiyorum.
Kafe, çay, meşrubat öyle mi? Evet, hadi bakalım öyle olsun. Başkanım, birkaç söz söyleyebilirsin herhalde.
Çok eski bir bina, tren raylarından yapılmış. Tavanlara falan bakınca da görünüyor. İbrahim kardeşimiz de aylardır uğraşıyor burada.
Evet.
Orijinalliğini bozmadan çok güzel bir kafeterya açtı buraya. Hayırlı uğurlu olsun. Bol bereketli kazançlar diliyoruz.
Bu eskiden burası herhalde bayanlar cezaeviymişti.
Kadınlar hapishanesi diye anlatılır ama çok detayını da bilmiyorum işin aslı.
Heh, öyle diyorlar.
Kadınlar hapishanesi diyorlar, evet. Kadınlar hatta şu yukarıda çengeller var, ellerinden bağlayıp asıyorlarmış oraya falan.
Yok, onlara mı herhalde asıyorlarmış değil mi? İyi, iyi bakalım.
<laughs> İbrahim Bey daha iyi bilir onu.
Evet, İbrahim Arıkan,
Neyi?
Kadınlar hapishanesiydi değil mi burada?
burası senden burasını bir anlayalım. Neymiş burası?
Tarihi Kadınlar Hapishanesi burası.
Heh.
Nisa Kadın Hapishanesi diye geçiyor.
Kadınları buraya mı doldurmuşlar?
Yani evet, yani kısa süreli burada tutuluyorlarmış kadınlar.
Cezaevine. Ha, yaramazlık yapanları.
Yani öyle atıyorum çok şey olan değil böyle. Ölüm ölüm falan değil yani.
Tutuklama yeri, tutuklama yeri.
Yani çok olanları çengellere mi asıyorlarmış?
O büyük bir ihtimalle olabilir. Şu tarafta çünkü eski deski vardı.
Tamam. Güzel.
Olabilir yani.
Hayırlı olsun.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Ne yapacağız burada şimdi?
Burada haftanın 3 günü marangozluk eğitimi, ufak el sanatları işleri yapmayı planlıyorum.
Evet.
Geri kalan zamanda da kafe olarak devam edecek burası.
Güzel. Hayırlı olsun.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Tamam.
İbrahim şuraya bir gelsene. Hangimizi çekecek mi? Ertuğrul. Hadi şöyle.
Fark etmez. Bana bakmasanız da olur. Makineye bakın yeter.
Sen de İlhami amca.
Evet. Ben devamlı çekiyorum zaten.
Tamam, bir de fotoğrafını çekeceğim.
Evet, İsmail Arıkan.
Gençler çay alın.
Şurada dağıtmaya geçiyoruz.
Sağ olun, hoş geldiniz.